Süresiz oturum, also Niederlassungserlaubnis, artık kolay değil, yani alması kolay olmayacak ve bu sadece mültecileri ilgilendirmiyor. Şimdi bugün size çok önemli bir gelişmeyi açıklamak istiyorum. Almanya'da göç yasaları sessiz ama etkili bir şekilde değişiyor. Sessiz neden? Çünkü belirli bir kısmı hiç medyaya çok yansımadı. Ve bu değişiklik dediğim gibi herkesi ilgilendiriyor. Sadece yeni gelen mültecileri değil, yıllardır burada yaşayan ama hala süresiz oturum, Niederlassungserlaubnis almamış olanları da. Şöyle de diyebilirim, kısaca süresiz oturum almak artık çok daha zor ve alamazsanız sınır dışı, Abschiebung riski var. Yeni yasa var. Ve yeni yasa ve düzenlemeler açıkça şunu söylüyor. Diyor ki, wer nicht alle künftig wohl strengeren Voraussetzungen erfüllt, muss mit Duldung, Ausreise oder Abschiebung rechnen. Yani tercüme ediyorum. Yeni olan ve daha sıkı olan şartları yerine getirmeyen herkes Duldung, ülkeyi terk etme ya da sınır dışı edilme riskiyle karşı karşıyadır. Bu çok önemli, katı bir değişiklik. Şimdi bu insanları nasıl etkileyebilir? Tabii ki birçok insanı etkileyebilir. Gerçek hayattan bir örnek vereyim. Mesela düşünün, 10 yıldır Almanya'da yaşayan biri çocuklarını burada büyütmüş, ev kiralamış, belki de çalışmış, belki de işsizlik nedeniyle yardım alıyor. Evet, oturum izni var, also Aufenthaltstitel, ama bu sadece süreli. Şöyle de diyebilirim, henüz süresiz oturum, Niederlassungserlaubnis almamış. Bu yeni yasa değişikliğiyle bu kişi bugün itibariyle artık risk altındadır. Çünkü eğer devletten yardım alıyorsa, Bürgergeld, Sozialhilfe, Almanca seviyesi yetersiz ise, kimliğini tam olarak kanıtlayamamışsa veya geçimini sağladığını belgeleyemiyorsa bu kişi yeni yasaya göre sınır dışı edilebilir. Evet, sınır dışı edilebilir. Yani bu kadar katı bir yasa ve gündem olmuyor. Ve bunu da açıkça şöyle söylüyorlar. Çünkü artık Almanya sadece göçü yönetmek istemiyor, aynı zamanda sınırlamak istiyor. Yani mevcut olan göçü de sınırlamak istiyor. Beni gerçekten şaşırttı. Hiç beklemiyordum böyle bir yasa değişikliği. Çünkü hükümet bahsetmedi. Koalisyon anlaşmalarında hiç söz geçmedi. Evet, farklı adımlar atılacağı, yasa değişiklikleri yapılacağından bahsedildi. İşte Alman vatandaşlığına artık 3 yıl sonra geçiş mümkün olmayacak dendi. Ya da iltica edenler belirli koşullarda artık 2 yıl boyunca aile birleşimi durdurulacak dendi gibi gibi şeyler, bunlar gündem oldu. Ama bu yasa değişikliği hiçbir yerde gündem olmadı. En azından Medyaya yansımadı. Dolayısıyla şimdi soru işareti oluştu. Neden şimdi bu değişiklikler yapılıyor? Zaten hepimiz şunu biliyoruz. Bu tarz önlemler yıllardır AfD tarafından isteniyordu. Ama şimdi artık CDU ve hükümet ortakları bu talepleri dikkate alıyor. Aslında nedeni de açık açık ortada. Çünkü toplumda büyük bir baskı var. Çünkü birçok insan diyor ki, yani bu düşünceye sahip, biz çalışıyoruz, vergi ödüyoruz ama bazıları yıllardır burada yaşayıp hala devletten geçiniyor. Bu da adil değil. Bu da tabii ki siyaseti etkiliyor. Evet, aynı fikirdeyim. Tabii ki insanlar gidip çalışmalı. Eğer çalışabiliyorsa çalışmalı. Şimdi CDU neyi anladı? Eğer bu eleştirilere cevap vermezse, yasa değişiklikleriyle tabii ki, AfD daha da güçlenebilir ve onlar da dolayısıyla oy kaybına uğrayacak. Bu yüzden şimdi hükümet AfD gibi düşünmeye başladı. Hatta ilk adımları atmaya başladılar. İnsanlar belki göç karşıtı değil ama kontrollü olsun istiyorlar. Kontrol tabii ki devletten geçinenler için de geçerli. Yani devletten geçiniyorsa o zaman burada işi yok, sınır dışı edelim. Şimdi tam olarak neler zorlaşıyor? Aile birleşimi, also Familiennachzug, bazı gruplar için 2 yıl durduruluyor, yani iltica etmiş olanlar için ve hızlı vatandaşlık Turbo Einbürgerung sistemi kaldırıldı. 3 yıl sonra artık Alman vatandaşlığına geçmek mümkün değil. Ayrıca şans oturumu, also Chancenaufenthaltsrecht, 2025 sonunda sona erecek ve yerine gelen yasa çok daha zor olacak. Bu da kesin yani. Ayrıca sosyal yardım alanlar daha sıkı kontrol edilecek. Devamında kimliğini ispat edemeyen, Almanca bilmeyen, çalışmayan kişiler risk grubu olacak. Biraz da halkın bakış açısını anlamak gerekiyor. Evet, tabii ki bu gelişmeler bizi düşündürüyor. Bir yandan üzücü. Ben şu anda mesela endişelendim. Kendim için değil, başkaları için. Çünkü birçok insan burada yıllarca yaşadı. Bu da doğru. Çocuklarını büyüttü. Evet, ama diğer yandan şu da bir gerçek. Hiçbir ülke, ister zengin olsun ister fakir, sınırsız bir şekilde sosyal yardım veremez. Bu da çok suistimal edildi, çok kullanıldı. Şimdi bu sistemin sürdürülebilmesi için bir noktada denge gerekiyor. Muhtemelen herkesin çevresinde görmüşsünüz, duymuşsunuzdur. Bazı insanlar Almanya'da yıllardır yaşıyor ama hala çalışmıyor ve hala yardım alıyorlar. Üstelik sadece kendileri değil, tüm aileleri için. Bu da ayda 3000, 4000, çocuk sayısına göre, ailenin büyüklüğüne göre değişiklik gösterebiliyor tabii ki. Öteki yandan bazıları için belki zor. Çocuk var, dil bilmiyor, eş çalışmıyor ama artık bu geçerli sebep olarak kabul edilmiyor. Almanya diyor ki burada kalmak istiyorsan dilini öğren, çalış ve sorumluluk al.
Şimdi hayatın bazı gerçekleri var. Ben çocuk yaptıktan sonra işte devlet bana baksın gibi düşünceler de yanlış. Yani çocuğum var, evet ben şimdi 10 yıl çalışamam diyemeyiz. Çocuğu yaparken de bazı şeyleri düşünmeliyiz. Ne yapmalı şimdi? Almanca seviyenizi mutlaka geliştirin. Ayrıca belge eksiklerinizi tamamlayın. Süresiz oturum alabilmek için ve alın. İlerleyen zamanlarda bu daha da zor olacak. Mutlaka bir iş bulun. En azından Teilzeit olabilir, yani yarı zamanlı. Ve ayrıca yardım alıyorsanız çalışma niyetinizi belgelendirin, yani iş başvurularında bulunun, mülakatlara gidin. Tabii ki belirli şartlarda avukat desteği de alın. Süresiz oturum başvurusu için şimdiden hazırlanın, beklemeyin ve şartları, koşulları yerine getirin. İşte dediğim gibi Almancayı konuşarak, öğrenerek, çalışarak. Şimdi bu yeni yasalar sadece geçici bir dalga mı yoksa daha büyük bir değişikliklerin başlangıcı mı bilmiyoruz. Bilmiyorum, buna cevap veremem. Ama bir şey kesin. Almanya'da süresiz oturum almamış olan herkes için işler artık çok daha zor. Ve şunu tekrar etmek istiyorum. Yani ich zitiere: Wer nicht alle künftig wohl strengeren Voraussetzungen erfüllt, muss mit Duldung, Ausreise oder Abschiebung rechnen. Ve bu cümle artık sadece bir söz değil, gerçekten uygulanmaya başlanacak çünkü resmi sayfalarda açıklandı. Yani hazırlıklı olun, hazırlıklarınızı yapın, dediğim şeyleri yani şartları, koşulları her türlü yerine getirin. Aslında zaten olması gereken bunlar. Hep söylüyorum, Almanya'ya gelip nasıl Almanca öğrenmezsiniz ben anlamış değilim. Anlam veremiyorum. Almanca, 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 iş, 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 iş. İşimiz olsun. Kendi geçimimizi kendimiz sağlayalım. Belki aile planımızı ona göre organize etmemiz lazım. Belki önce Almanca öğrenmeliyiz, sonra iş bulmalıyız, sonra sistemi oturttuktan sonra kendi sistemimizi, belki ondan sonra çocuk yapmalıyız. Eğer çocuk engelse, herkes için tabii ki çocuk engel değil. Ve çocuk varsa da bunun da çözümleri var. Çözümlerini arayalım. Kim bakabilir bu çocuğa? Belki vardiyeli çalışabilirim. Bunları dikkate alın. Süresiz oturum hakkınızı mutlaka alın.